Kolay gelsin. Nereye gidiyorsun? Yolculuk ne tarafa? İzmir. İzmir. Ne götürüyorsun?
Karton topluyorum.
Evrağın var mı? Bir görebilir miyiz? İyi yolculuklar. Nereye yolculuk? Bursa. İzin belgeniz var mı? Ne tarafa gidiyorsun?
Köye gidiyorum.
Hangi köy?
Kendirli köyüne gidiyorum. Şey var, yaşlılar var. Onların çocuğunu alıp pazar yapıp tekrar bırakacağım.
Evet. Tamam, ateşimizi ölçüyor.
Tabii.
Teşekkürler. Biliyorsunuz devlet büyüklerimiz her gün televizyonlarda mesajları koronavirüse karşı sosyal mesafe, araba içerisinde en fazla 2 kişi oturabilecek.
Biliyorum. Evet. Biliyorum komutanım.
Tüm büyük şehirler girişler çıkışlar şu anda için kapalı.
Evet.
Kendimizi izole etmezsek, kendimize maske takmazsak, eldiven takmazsak, sokaklarda dolaşırsak virüsün dostu oluyoruz.
Doğrudur komutanım. Evet.
Ama kendimizi izole edersek virüsün düşmanı biziz. En iyi de korunacak olan bizleriz.
Evet.
Siz de ailenize, çevrenize, arkadaşlarınıza zaten kendiniz maskeyi takmışsınız.
Dikkat etmeye çalışıyoruz. Evet.
Teşekkür ederiz.
Bir ateşinizi ölçelim.
Dezenfeksiyon da yapıyoruz. Tabii ki.
İyi yolculuklar, iyi günler. Nereye gidiyorsunuz?
Nereye gidiyoruz? Yenişehir'e.
Yenişehir'e. Araçta ne var?
Araçta sebze arabası, dolaplar.
Normalde araçların kapalı kasa araçlarda yolcu almak yasak biliyorsunuz.
Yasak. Evet.
Bazen o şekilde götürüyorlar.
Yok. Biz o şekilde. Bu koronavirüs tedbirleri kapsamında arkadaşlarımız ölçümlerinizi yapsınlar.
Teşekkür ederim.
Maske takıyorsunuz. Eldiven takıyorsunuz.
Doğrudur efendim. Doğrudur efendim.
Evdeyken dahi kesinlikle dışarı çıkmıyoruz mecbur kalmadıkça.
Doğru.
Çünkü neden dolayı virüsü bizler yayıyoruz. Başka hiç kimse yaymıyor.
Doğru. Muhakkak bizim işimiz gücümüz olduğu için
Gerekli izolemizi kendimiz yapalım. Evden mecbur olmadıkça çoluk çocuğumuzu, eşimizi çıkmayalım. Tek başınıza herhangi bir iş varsa sizler çıkın. İşimizi bu şekilde halledelim inşallah. Yeneceğiz bu virüsü.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. İyi yolculuklar.
Allah kolaylık versin.
Göstergeniz var mı? Bir ufaktan gösterebilir misin? Tamam, bir de ateşinizi ölçebilir miyim?